Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı 9. Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda periyodik problemlerle ilgili konu uygulama testi ile karşınızdayız. Toplamda 9 tane sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. 12 günde bir sulanan tarlanın ikinci sulaması salı günü yapıldığına göre 8. sulaması hangi gün yapılır demiş. Şimdi ikinci sulama, üçüncü sulama, nokta nokta 8. sulama. Konu tiplerini anlatmıştık. Aradaki farka bakıyorduk. 8 eksi 2, 6 tane ara var. Her ara kaç gün? 12 gün. 6 ile 12 çarptığımızda 72 gün yapar. İkinci sulaması salı günü yapılmış. O zaman 72'yi 7'ye bölüyoruz. 1 kere 7 var. 2 de yok ama bir tane 0 atacağız buraya. Çünkü 70 artı 2 yapması lazım. 10 hafta sonra gene salı olacaktır. Salıdan sonra 2 gün ileri gideceksiniz arkadaşlar. Salıdan sonra 2 gün ileri giderseniz çarşamba, perşembe, doğru cevap B seçeneği olacaktır diyoruz. 10 hafta salı artı 2 gün. O da neyi verecek bize? Perşembeyi verecek diyoruz. Aradaki fark önemli. Bu tip sorular, nöbet soruları, ilaç içme soruları hepsinin mantığı aynı arkadaşlar. Soru 2. Acil ilaç, acil ilaç, nokta nokta acil ilaç. Acil ve ilaç kelimeleri yukarıda verildiği gibi yan yana yazılarak tekrar edilmiştir. Buna göre soldan 54. harf aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi örüntümüz şurada bitiyor. Yani 4, 4, 8. Her 8'de bir ne yapacak sistem? Tekrar edecek. O zaman 8'in katlarında 54'e yaklaşmam gerekiyor. 8'in 6 kere 8 ne yapar? 48. Yani şurası 48 olduğunu varsay. 48'den sonra ne yapacaksın? 54'e gitmen lazım. Acil, şöyle biraz arada boşluk bırakacak şekilde yazalım. Şöyle. Bu 49 olacak, bu 50 olacak, bu 51, bu 52, bu 53, bu 54 olacak. Cevabın D seçeneği olacak diyoruz. Ya da 6 eklersen 6. harf hangisine geliyor? L harfine geldiğinde söyleyebilirsin. Soru 3. 366 günlük bir yıldaki pazar ve pazartesi günleri sayısının toplamı en çok kaç olabilir demiş. Bu Şubat ayının 29 çektiği bir gün. Şimdi biliyorsunuz ki 366'yı 7'ye böldüğümüzde kaç hafta? Çünkü biliyorsunuz normalde 365 gün 52 hafta bir gündür. Bu da 52 hafta 2 gün çıkacak zaten. Bir yıl 52 haftaya. O yüzden 5 kere 7 35. Burada 16'da 2 defa 52 hafta 2 gün. Şimdi pazar ve pazartesi günden istiyor. Şimdi 52 haftada zaten bir kere 52 çarpı 2'den 104 tane pazar ve pazartesi var toplamı. Bu 2 gün kalan son 2 günde yine pazar pazartesi denk gelebilir mi? Denk gelebilir. O yüzden 104 artı öyle başlatırsınız yılı. 106 gün en fazla olabilir diyoruz. En az deseydi 104 diyecektik. 104 garanti zaten. En çok da 106 olabilir.
Soru 4. Bir kitapçıdaki kampanya ile ilgili şunlar bilinmektedir. Birinci müşteriye ayraç, ikinci müşteriye dergi, üçüncü müşteriye not defteri, dördüncü müşteriye kalem kutusu verilecek ve beşinci müşteriden itibaren bu hediyeler sırasıyla verilmeye devam edilecektir. Ali, Burak ve Can bu kitapçıya sırasıyla giden 54, 57 ve 61. öğrencilerdir. Buna göre Ali, Burak ve Can'ın aldıkları hediyeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? 4'e böleceğiz. Sonuçta her 4'te bir tekrar edecek. 54 4'e böldüğümüzde son iki basamağa bakıyoruz zaten hepsine aynı. 1 kere 4 4. 14'te 2 defa, pardon 3 defa. Kalan 2. Kalan 2 olduğuna göre Ali dergi olacak. Tamam. 57 bunun 3 fazlası. 57'yi 4'e böldüğümüzde 1 kere 4 4. 17'de 4 defa. Kalan 1 olduğuna göre Burak ayraç olacak. Ve 61'i 4'e böldüğümüzde gene 15 defa var. Yine kalan 1 olduğuna göre yine ayraç olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız dergi, ayraç, ayraç, yani A seçeneği doğru cevap olarak gelecek diyoruz. Soru 5. Bir hasta 5 günde bir doktor kontrolüne gitmektedir. 12. kontrolüne çarşamba günü gittiğine göre ikinci kontrolüne hangi gün gitmiştir? Şimdi burada 12. kontrol var. Sonra 11. kontrol var. Sonra nokta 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 ikinci kontrolümüz var. Aradaki boşluklara bakıyorduk. Onu da bulmak için ne yapıyorduk? İlk son bak kontrolden ilk kontrolü veya ilk kontrolden son kontrolü çıkartıyoruz. Daha çok son kontrolden ilk kontrolü çıkartırız. 10 tane ara var. Her 5 günde gittiği için 10 ile 5'i çarpıyoruz. 50 gün oluyor. 50 gün sonuçta 7'ye böldüğümüzde 7 hafta 1 gün yapar. 7 hafta geri gidiyorsun, sonra bir gün geri gidiyorsun. Bu hangi günmüş? Çarşamba. 7 hafta önce de çarşamba olacaktı arkadaşlar. Bir günde önce gidersen salı cevabı doğru cevap olacak diyoruz. Çünkü buradan önce kısmına gidiyorsun. Yani geriye gidiyorsun. Buna dikkat et. Soru 6. Aşağıda bir yoldaki trafik lambası gösterilmiştir. Bu trafik lambası çalıştırıldığında sırası gelen her lamba şekilde belirtilen süre kadar yanmaktadır. Lambaların yanış sırası ise yeşil, sarı, kırmızı, sonra yine hep yeşil, sarı, kırmızı şeklinde yanacak. Saat tam 10.00 olduğu anda yeşil ışık yeni yandığına göre saat 10.32 olduğu an için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Şimdi yeşil yeni yanmış 3 dakika, 2 dakika, 5 dakika 10 saniye bu sistemin tamamı. 5 dakika 10 saniye. Şimdi 10.32. Şimdi ne olacak? 5 dakika 10 saniye sonra tekrar yeşil yanacak. 5 dakika 10 saniye, 5 dakika 10 saniye. Şöyle düşünelim bu. 310 saniyede bir yeşile tekrar geri dönecek. Şimdi 32 dakika 32 çarpı 60 yapalım direkt. Burada 32 dakikayı hemen saniye çevirelim.
0, 120, 0, 180, 0, 2, 9, 1920 saniye. 1920 saniye 310'a bölelim. Sıfırları götürmeyin. 6 defa olacak büyük ihtimalle. 1860 olacak ve 60 saniye. Yani 6 tam tur atacak sistem. Yeşil ve 1 dakika geçmiş olacak. Bunu net olarak söyleyebiliyoruz. 1 dakika geçeceğine göre 2 dakika sonra ne yapmak gerekir? Sarı. Okuyalım şıkları bir. Kırmızı ışık yanıyordur. Yanlış. Yeşil ışık yanıyordur ve 1 dakika sonra sarı. Hayır. 60 saniye geçmiş. Yeşil 3 dakika olduğu için 2 dakikası daha var. Yeşil ışık yanıyordur ve 1 dakika sonra kırmızı yanar. Hayır. Yeşil ışık yanıyordur ve 2 dakika sonra sarı ışık yanar. Doğru. Kırmızı yanma şansı zaten yok. Saniyeye çevirdik. Soru daha rahat bir şekilde çözüldüğünü görebiliriz. Soru 7. Fahriye Hanım elinde yeterli sayıda bulunan mavi, sarı ve kırmızı boncuklarla görselde gösterilen kolyenin bir kısmını yapmıştır. Fahriye Hanım kolye yaparken ilk boncuktan itibaren şekildeki renk düzeniyle boncukları dizmiştir. Buna göre Fahriye Hanım 107 boncuk dizdiğinde bunların kaç tanesi mavi boncuk olur? Bir sisteme bakalım. Mavi, sarı, mavi, kırmızı, mavi, sarı. Ya mavi, sarı, mavi, kırmızı, mavi, sarı, mavi, kırmızı. Yani şurada bir sistem ne yapılıyor? Dikkat ederseniz örüntü başlıyor. Her dörtte bir aynı sistemi yapmış. Fark ettiyseniz. O zaman ben 107'yi ne yapacağım? 4'e böleceğim. Bunun içinde kaç tane böyle dörtlü grup var diye bakacağım. 2 defa 4 8. 27'de de 6 defa 24. O, kaç kaldı? 3 kaldı. 26 defa bu şekilde var. Ve sonra en son 3. Yani şu üçlü kalmış olacak. Şu üçlü kalacak en sona. Şimdi mavi boncukların kaç tanesi olduğunu soruyor. Her dörtlüde 2 mavi boncuk var. 26 çarpı 2 artı son 3'te de yine 2 tane mavi boncuk var. O da 52, 2 daha 54 cevabının doğru cevap olduğunu, yani C seçeneği doğru olduğunu bana söyleyecek. Örüntüyü bulacaksın. Sistemin nerede tekrar ettiğini bulacaksın. Ondan sonra zaten çorap söküğü gibi sorunun cevabının karşına geldiğini görmüş olacaksın. 8. sorumuz ne diyor bakalım bir. Bir öğrenci baş parmağından başlayarak şekildeki düzende parmaklarını saymaya başlamıştır. Buna göre öğrenci 123 sayısını söylediğinde hangi parmağındadır demiş. Şimdi buradaki sistemde 5 gitmişiz, sonra 5 gelmişiz. 11. parmakta gene aynı parmakla başlıyoruz. Yani 123'ü 10'a böleceğiz direkt olarak. Burada 12 defa olacak. Kalan 3. 1, 2, 3. Yani şu parmak olmuş olacak. Burada 3. parmağımız orta parmak olacak. Yani doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Şimdi bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 11. Bu 21, 31 diye gidiyor. Ve buradaki son sorumuz arkadaşlar. Ne diyor son sorumuz?
Aşağıda gösterilen değiştir oyununda başlangıçta toplar 2 numaralı bardağın altındadır. Sarı top solda ve yeşil top sağdadır demiş. Topların bir bardağın altından başka bir bardağın altına geçmesine hamle denir. Her hamle sonunda sarı ve yeşil topların yeri değişmektedir. Toplar birinci hamle sonunda birinci bardağın altına, ikinci hamle sonunda üçüncü bardağın altına, üçüncü hamle sonunda ikinci bardağın altına ve toplar bu düzende yer değiştirmeye devam etmektedir. Buna göre 45 hamle sonunda topların konumunu ve hangi bardağın altında oldukları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi ilk önce 45 hamle yapacağız. Birinci hamlede nereye geliyor? Birinci bardak. Şimdi birinci hamle burası. İkinci hamle burası. Üçüncü hamle burası. Okey. Sonra 4, 5, 6. 45 hamle sonunda burada olacak. Çünkü 3'ün katı 45. Yani 45 hamle sonunda mutlaka ikinci bardakta olacak. Çünkü niye? 45 3'e bölündüğünde tam bölünüyor. O yüzden birinci bardak, üçüncü bardaklar iptal. Şimdi 45 şöyle tek çift mantığını düşünelim. Çünkü birinci hamlede bu ne oluyor? Yeşil sarı. Şöyle. İkinci hamlede ne olacak? Sarı yeşil. Üçüncü hamlede ne olacak tekrar? Yeşil sarı. Sonrasında dikkat ederseniz bakın 1'de ve 3'te yeşil sarı. Teklerde yeşil sarı oluyor. Çiftlerde sarı yeşil olacak. O zaman benim yeşil sarı mantığında olmam gerekiyor. O zaman ikinci bardak sarı top solda, yeşil top sağdadır. Yanlış oluyor çünkü benim sarı yeşil değil yeşil sarı olacak. İkinci bardak yeşil top solda, sarı top sağdadır. Doğru Denizli. İkisini de ayrı ayrı düşündük. Birinde tek çift mantığını düşündük. Birinde ise üçün katları mantığında düşünmüş olduk. Güzel sorularla son 3 soru gerçekten güzel sorulardı. Yazılı sorulardı, yeni nesil sorulardı. Arkadaşlar periyodik problemlerle ilgili konu uygulama testimizi bitirmiş olduk. Bundan sonra basit eşitsizlikler, aralıklar kavramıyla devam edeceğiz herhalde. Biz de kalmaya devam edin. Abone olun. 9. sınıfın gerçekten çok önemli olduğunu ben en ilk videoda söylemiştim. Zaten ilk videonun başını izleyin. Orada 1-2 dakikalık bir konuşmam var. Neden önemli olduğunu orada iyi anlayacaksınız. 9'u halleden tyt halletmiş olur. Kendinize iyi bakın. Bay bay.